Evet, burası Malatya Çavuşoğlu Mahallesi. Çok eskiden adı Harikçi Sokağı'ymış. Harik eski, eski püskü ayakkabı demek. Zaten şuradaki iki dükkanda birisi mahalle bakkalıymış. Bunlardan birisi. Birisi de köşker dükkanıymış. Yani ayakkabı tamir eden edilen yer. Harikçi Sokağı daha sonra Çarıkçı Sokağı olmuş. Şimdi yeni de Şehit Yarbay Jandarma Songül Yakut'un adı verildi sokağa. Şurada da Ahmet Kaya Parkı var. Yeni yapılan parklardan birisi.
Soğuk yani bahar olsa yürüyerek gider gelirler de.
Çocuklar hep ufak bire ikiye gidiyorlar. Benimki dörde gidiyor küçük.
Küçük tabii.
Bugün de servis gelir, o da gelmedi. Ha bir ara dediler ha bu evler gidiyor ha. Ha böyle.
Ha. Çevredeki küçük evlerin hepsi gidiyor dediler, öyle mi?
Yok çevre değil. Sadece bu hizada.
Ha, bu hizadakiler.
Ha burada. Öyle dediler şimdi esas yalan da bilmiyorum.
Ha.
Onu da bilemem.
İnternette hiç adrese benzemiyor. İnternette baktım adrese göre hiç sokak isimleri bile belli değil. Bam, bambaşka internette üçüncü sokak yazıyor.
Burası ne sokak mı ne? Ee,
Burada Ardıç Sokağı yazıyor.
Önce üçtü, şimdi Ardıç oldu.
Evet, internette değiştirmemişler okulun sitesini. Ben ona göre çok aradım. Sonunda buldum, kavuştuk. <laughs>
kavuş kavuş. Sen kavuştun biz de bıraktık. <laughs>
Siz kavuşamadınız.
Ee, biz de kavuşmuştuk ama elimizde gitti. Ne yapalım? İnşallah iyi olur.
Ha, daha güzel olur.
İnşallah.